Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Halk Otobüsleri Kooperatifi'nin altmış beş yaş ve üzeriyle engelli vatandaşların ücretsiz binişlerini dört günün dışında iptal etmesi üzerine devreye girmişti. Başkan Başdeğirmen, belediyenin sağladığı destekle altmış beş yaş ve üzeriyle engellilerin toplu taşımadan yeniden ücretsiz bir şekilde yararlanmasını sağladı. Saadet Partisi Isparta İl Başkanı Yaşar Gürtoklu, vatandaşın lehine bir karara imza atan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Bununla ilgili bizim bir basın açıklamamız vardı. Adliyenin önünde yaptığımız bir açıklamadan sonra belediyeye ve özellikle belediye gibi tüm kurumlara seslenmiştir. Demiştik ki bu insanlarımıza biz bugün bakmayacaksak ne zaman bakacağız? Bu çağrımıza sağ olsun belediye başkanına gerçekten teşekkür ediyorum. altmış beş yaş üstü insanlara verdikleri değerlerden dolayı. İnşallah bu çalışmalarını diğer alanlarda da gösterirler. Ee, emeklimize ve diğer yaşlımıza elimizden geldiğince bizim görevimizi yapmış oluruz diye düşünüyorum.